Geçtiğimiz hafta A B D'de bir cinayet işlendi. United Health isimli bir sağlık sigorta şirketinin C E O'su öldürüldü. Bu cinayet iki temel noktada çok önemli görünüyor. İlki bunun bir sağlık sigorta şirketi olması ve sağlık kapitalizmiyle e, alakalı bir sömürü sistemini açığa çıkarması. Aslında bu uzunca zamandır tartışılan ama bu tarz somut örneklerle Türkiye'de geçtiğimiz aylarda ortaya çıkan Yeni Doğan Çetesi de buna bir örnek. Ee, sağlık kapitalizmi insan bedenini sermayenin bir nesnesi haline getirmesi hasebiyle çok önemli. Hepimizi ilgilendiriyor. E, çünkü Amerika'da da uzun zamandır tartışılan e, sağlık sektörü sosyal devletin alanını tamamen e, ortadan kaldırıyor ve sağlık sermayenin bir parçası haline getiriyor. Sosyal devletin alanından çıkarak sağlık kapitalizminin bir parçası, bir nesnesi haline getiriyor. Türkiye'de de Yeni Doğan Çetesi meselesiyle daha belirgin olarak gördük. Bedenlerimiz sağlık kapitalizminin sermaye akışının, e, o organizasyonun birer nesnesi halinde. Haliyle e, burada kazanç üzerine kurulu bir sistemin e, bir parçası halinde bedenlerimiz de onun için artık bir nesne konumunda. E, Türkiye'de özellikle son yirmi yılda bu mesele daha ciddi ortaya çıktı. Çünkü son yirmi yılda e, iktidar döneminde beş Sağlık Bakanı görev aldı. Bunlardan ilki Recep Akdağ döneminde çok ciddi bir şekilde sermaye sağlık sektörünü domine etti ve o alandaki o alanda e, bütünüyle bedenlerimizin e, o kapitalizmin bir nesnesi haline gelme olayını tamamıyla gerçekleştirdi. Evet, bununla bir, bir konfor alanı sundu. Hatta e, siyasal iktidarın bir propagandası haline getirdi. Bu insanlar artık hastanelerde kuyrukta beklemediler, doğru. Fakat burada klasik kapitalizmin tanımının da bir gerçekliğini görüyoruz. Kapitalizm sağ eliyle verdiğini sol eliyle alan bir sistem, fazlasıyla alan bir sistem. Sağlık sektöründe de size bir konfor alanı sunuyor. Fakat bununla birlikte oraya verdiklerinizle kendini inşa ederek e, devletin aslında e, devletle birlikte sermayenin bütünüyle hayatlarımızda e, karar verici bir rol oynamasına neden oluyor. Çünkü sağlık bu noktada sömürgeyi inşa edebileceğiniz en rahat alanlardan biri. E, bu Yeni Doğan Çetesi olayında da gördük. E, tabii sonraki bakanlardan iki tanesi zaten hastane sahibiydi. Fakat e, bu bakanın zamanında bu olayın açığa çıkması da ilginç doğrusu. E, bununla birlikte bir diğer yön, e, cinayeti işleyen kişi de e, A B D'deki cinayeti üst sınıftan biri. Bu da olayın başka bir krizini açığa çıkarıyor. Çünkü normalde e, klasik medyada cinayet haberleri iki şekilde olurdu. Birincisi e, kentin varoşlarında ya da taşrada e, herhangi bir alan için anlaşmazlık sonucu oluşan cinayetler, haliyle sınıfsal haberlerdi bunlar. O sınıfın kendi arasındaki tartışmalarına, o sınıfın kendi arasındaki anlaşmazlıklarına vurgu yapardı. İkincisi de yine e, kentin dışlanmış taşrasında, e, varoşundaki kişinin kentin zenginlerine karşı öfkesini temsil eden cinayet haberleri. E, Cem Garipoğlu'nun Münevver Karabulut'u öldürmesiyle e, ve bu Amerika'daki işte o yirmi altı yaşındaki cinayet zanlısının hem zengin bir aileden gelmesi, çok iyi üniversitelerde okuması ve çok iyi bir gelecek vaat ederken böyle bir cinayetle anılması aslında e, ekonomik krizin ya da toplumsal krizin sınıfları aşan bir yönüne de işaret ediyor. Haliyle bu artık e, kriz sadece ekonomik değil, sosyal ve siyasal kriz sınıflar arası bir kavgadan sınıfın sınıfları aşan bir kavgaya dönüşmüş durumda.